Uzun bir aradan sonra uzun bir GTA 6 videosuyla sizlerleyim. Bugün çok fazla konuşulacak konu var. Bugün gündemimizde neler var gelin bakalım. GTA 6 PC tarihi hakkında bilgiler var, ikinci fragman hakkında yeni bilgiler var ve tüm sızıntıların olduğu dosyanın ikinci bölümüne bakacağız. En az bir 5 sayfa inceleyeceğiz. Şimdi videoyu sonuna kadar izlemenizi isteyeceğim çünkü aralarda çok önemli bilgiler vereceğim, sızıntılarla alakalı bilgiler vereceğim. Genel olarak sızdırılan dosyanın ikinci bölümünü de videonun ortasından sonra anlatmaya başlayacağım. O yüzden her kısmı dikkatli dinlemenizi rica edeceğim. Bildiğiniz üzere GTA 6 sonbahar 2025'te çıkacak. Tabii şimdilik çıkış tarihi bu, ancak PC için net bir tarih olmaması beni de bilgisayar oyuncularını da endişelendirmiştir. Sürekli yaptığım araştırmalar ve analizler en erken 2026 sonunda oyunun çıkacağını gösteriyor. Benim söylediklerimin hemen hemen benzerini söyleyen eski bir Rockstar çalışanı var. Ancak bu adamın yaptığı şu açıklama bana saçma geliyor. Tek mantıklı açıklaması ve tahmini bu olabilir. Peki kim bu adam? Obi Vermeij. Daha önce de bahsetmiştik bu adamdan ve bazen saçmaladığını söylemiştik. Kendisi GTA 3, GTA 4, GTA San Andreas ve GTA Vice'de görev almıştı. Kendisi attığı bir tweette GTA 4'ün çıkış tarihi planlanan tarihten yalnızca 4 ay önce değiştirildiğini söylüyor. Bu da önceki videomda bir erteleme haberi gelirse ne zaman geleceğini söylediğim sözle örtüşüyor. GTA 6 ertelenecekse eğer muhtemelen 2025 Mayıs'ta anca açıklayacaklardır. Ayrıca GTA 6 ondan fazla yıl boyunca satılacak ve endişelenecek bir rekabet Rockstar Games için olmayacak zaten. Oyundan %100 memnun kalana kadar oyunu piyasaya sürmeyecekler. Fragmanda ne yazarsa yazsın, içeriden bilgim yok, kimseyle konuşmadım diyor. Buradaki bu cümleler Obi Vermeij'e ait. Biraz da kendim cümlelerimi de kattım içine. O yüzden karışık bir açıklama oldu. Ama Obi Vermeij'e göre oyun eğer ertelenecekse çıkış tarihinden yaklaşık 3-4 ay önce açıklanacaktır diyor kendisi ve içeriden bir haber almadığını da söylüyor. GTA 6'nın teknoloji açısından oldukça ileri seviyede olduğu ve bu nedenle gecikme riskinin daha düşük olabileceği düşünülse de Rockstar'ın acele etmeyeceği de bir gerçek. Rockstar işini sağlam kazığa bağlar çünkü ve asla riske atmaz. Çünkü çok büyük bir oyun şirketi. Maalesef PC oyuncuları için tablo daha da karanlık olacak. Vermeij bilgisayar oyuncuları için şunu söylüyor: 2027'ye kadar beklemelisiniz diyor. Aslında bu söylemi biraz da şakayla karışık bir yorum. Oyunun PC sürümünün konsollardan çok sonra gelebileceğini zaten biliyorduk. Eski bir Rockstar çalışanından da bu tescillenmiş oldu. Yani Rockstar'ın önceliğinin konsol platformları olduğunu ve PC sürümünün bir süre daha beklemede kalacağı kesin. O yüzden PC oyuncuları olarak 2027'ye kadar sabredebiliriz. Rockstar'ın da geçmişte oyunları önce konsolda piyasaya sürdü ve PC sürümünü daha sonra getirdiği herkes tarafından biliniyor. Bu nedenle 2027 tarihi bence çok da şaşırtıcı olmayacaktır. En çok sorulan sorulardan birisi de GTA 6'nın sistem gereksinimleri nasıl olacak, ne olacak? O konuda da çok fazla soru geliyor. Şöyle özetlemek istiyorum. Oyun 2027 yılında çıkacak. Yani 2027 yılında çıkacağı için o zamana göre de PC setupları biraz daha upgrade olacak, biraz daha yükselecek. Mesela Nvidia'nın 60 serisi çıkacak. Belki 2027'de 70 serisi de olabilir.
AMD yeni ekran kartları çıkartacak, Intel yeni ekran kartları çıkartacak. O yüzden GTA 6'nın portunun da tam 2027 yılının ekran kartlarına göre olacağını ben düşünüyorum. Eğer akıcı bir şekilde GTA 6 oynamak istiyorsanız en azından 40 serisi bir ekran kartı olması gerekiyor. Belki de çok uçuk kaçıyorum, tabii ki bu benim tahminim. O yüzden işlemci kısmında Intel'den örnek vereyim. Intel'in en az 12. nesil bir işlemci ihtiyaç olacak. Ekran kartında kısmındaysa en az 4060 ve VRAM'i en az 12 GB olacak şekilde bir ekran kartınızın olması gerekiyor. RAM kısmında zaten 16 GB RAM'ler 2027 yılında kullanılmayacağı için 32 GB RAM'inizin olması gerekiyor. Ve de ben sistemimi şimdi almak istiyorum, şimdi ucuz, 2026'da çok pahalı olacak, 2025'te çok pahalı olacak derseniz de şöyle yapabilirsiniz. 4070'te bir sistem almanızı öneririm veya 4060'ın en az 12 GB VRAM'li bir sisteminizi almanızı öneririm. Hazır sistem kısımları daha güzel olabilir. Hazır sistemler çünkü diğer siz toplama bilgisayar yaptığınız zaman daha pahalıya mal olabiliyor. O yüzden hazır sistemleri kovalayabilirsiniz. Farklı firmaların hazır sistem kampanyalarına bakabilirsiniz. Böyle yapmak daha mantıklı olacaktır. Şimdi Intel 12. nesil dedik de 12. nesil i3'ü kastetmiyorum tabii ki. En az i5 12. nesil olması gerekiyor. Şu anda 4070 ekran kartlı sistemlerde aşağı yukarı 30 bin lirayla 40 bin lira arasında değişiyor. Eğer şimdi bir hazır sistem alacaksanız RAM'inizi upgrade edin. 32 GB bir RAM miktarınızın kesinlikle olması gerekiyor. Onun da altını çizeyim. Oyunlarda çok fazla ısınacağını düşünüyorsanız, bilgisayarım evet biraz ısınabilir, GTA 6 çok yüklü bir oyun olacak diye düşünüyorsanız keza öyle olacak. Sıvı soğutucu veya kule tipi soğutucunuzu da kesinlikle almanızı öneriyorum. Yani bastıra bastıra söylüyorum, ekran kartında VRAM'inizin en az 12 GB olmasını öneriyorum. 8 GB VRAM'lere kesinlikle itibar etmeyin. Kesinlikle 8 GB VRAM'li hazır sistemler almayın. Çünkü GTA 6'yı oynamak için alıyorsanız eğer bu hazır sistemleri, oyunu medium'da oynarsınız. O yüzden bilgisayarınızı çok fazla zorlayacak bir oyun geliyor. Bilgisayarı 2027 yılında çıkacaksa eğer zaten 12 GB VRAM bile az olabilir. Kasım'da Take-Two kazanç çağrısı var. 7 Kasım'da yapılacaklar ancak yaklaşık daha 3 hafta var. Bu kazanç çağrısının sonrasında bir fragman bekliyorum ben. Kasım ayının sonuna kadar gelmezse Aralık ayının ikinci haftasına kadar bir fragman gelecektir. Bu kazanç çağrısını yine çıkış tarihini söyleyecekler. Bir erteleme olursa burada söyleyebilirler. Ancak yine 2025 diyeceklerine inanıyorum ben. Bakalım onu da bekleyip göreceğiz. Evet, hazırsanız sızıntı dosyasına geçelim. Bu bölümde ögeler ve araçlar, silahlar, açık dünya etkinlikleri ve girilebilir yapılara bakacağız. Baktığımız zaman az gözüküyor ama geniş ve detaylı bir açıklama bizleri bekliyor. Bu sızıntı dosyasını inceleyip sık dokuyacağız. Ayrıca sızdırılan videolardan da birkaç tane koyacağım. Biraz küçük koyacağım çünkü ihtar yemek istemiyorum.
Şu anda ekranda şimdiye kadar sızdırılmış tüm eşyaları, ögeleri, kısaca itemları görüyorsunuz. Bu itemlar tabii ki etkileşime girebildiğimiz itemlar, kullanabileceğimiz itemlar, yani sadece görsel değiller. Immobilizer Bypass en çok dikkat çeken itemlar arasında yerini alıyor. Bunu kullanarak lüks araçları çalabileceğiz. Bir AVM'de, garajda, sergide resmedilen arabaları çalabilmek gerçekten de harika olacak. Ağrı kesici olacak, painkillers dediğimiz, bu da geçici can artırımına sebep olacak. First Aid Kit de oyunda yerini alacak ve canımız azaldığında fullememize yardımcı olacak. Bunlarla birlikte destekleyici ürünler de var. Çok fazla detay yok ama bu ürünlerin de olacağı sızdırılmış oldu. USB sürücü oyunda olacak. Hackleme yaparken kullanabileceğiz levye, meşale, el feneri, dürbün, jammer cihazı. Şimdi jammer cihazı biraz daha detaylı bir konu. Çünkü polisin seni bulmasını engellemek için kullanılacağı aktarılıyor bu sızıntı dosyasında ve izimizi sürdükleri zaman izimizi kaybettirmek için kullanılacak. Sadece polislerden değil, düşmanlardan da geçerli olacak. Çünkü oyunda çok fazla mafya olacağına ve bizim çok fazla düşmanımız olacağına inanıyorum. Yani tek derdimiz polisler olmayacaktır. Oyunda maymuncuk da olacak. Araba kapılarının kilidinin açılmasını sağlayacak bu maymuncuklar. Aynı zamanda kasalar veya kilitli binalara da girebileceğiz. Son model arabaları açamayacağı söyleniyor. Onun için ilk söylediğim item'ı kullanacağız. İlk söylediğim item'a da tekrar bir bakalım. Immobilizer Bypass. Evet, itemlar bu şekildeydi. Sızdırılan itemlar da bunlar şu anda göze çarpıyor. Tabii ki oyun çıktığı zaman daha fazla detaylarına bakacağız. Ve daha fazla sızdırılan öge oldukça sizlere aktarıyor olacağım. O yüzden tüm sızıntılara sıra sıra bakıyoruz. Şimdi de silahlara bakalım. Tabii bu sızdırılan silahlar, o yüzden bunlarla sınırlı olmadığını söyleyeyim. Silah çarkları var, yani envanter çarkları. Neydi bu envanter çarkları? RDR2'de de benzeri vardı. Hem atınızın hem de üzerinizdeki ekipmanları gördüğünüz bir çark vardı. Bir benzeri, hatta aynısı GTA 6'da olacak. 3 çark olacağı söyleniyor. Silahlar, ekipman ve donanım. Bu tamamen RDR2 ile benzer olduğunu tekrar hatırlatayım ve tutabileceğiniz silah miktarının da oldukça fazla olduğu anlaşılıyor. Oyun ekranınızın sol altındaysa ek bir hızlı eşya envanteri olacak. Yani hızlı kullanabilecek itemlar olacak. Nedir bu? Bu envanter travma kitleri, haplar, buradaki eşya envanteri, first aid, haplar, sigaralar ve potansiyel olarak yiyecek gibi eşyaları tüketmek için kullanılabilecek. Yani hemen hızlı bir tuşla canınızı artırabileceksiniz veya sigara kullanabileceksiniz veya daha farklı ekipmanlar kullanabileceğiz. Şimdi ekranda bir video var. Bu videoya dikkatle bakmanızı istiyorum. Bu videoda bir NPC var ve NPC Jason'ı ateş ediyor. Ve Jason'ın canı azaldığında ekranın hemen sol üst tarafında bir ipucu beliriyor. Bu ipucuda şunu yazdığını görüyorsunuz. Yaralısınız. Canınız yavaşça yenilenecek. Ama silah tekerleğinizi açın ve canınızı daha hızlı yenilemek için bir kurtarma ögesi kullanın.
Bu da oyunda aslında şunu söylemek istiyor. Canınız azaldığı zaman yavaş yavaş yenilenecek ama daha hızlı bir servis için hemen First Aid'i kullanabilirsiniz. Bu First Aid de muhtemelen marketlerde ve eczanelerde satılacaktır. Silahları biraz daha detaylı inceleyelim. Hangi silahlar olacak onlara bir bakalım. Roket atar olacak, beyzbol sopası olacak, bıçak olacak, molotof olacak, sis bombası olacak, flashbang olacak, aynı zamanda da sniper silahı olacak. Otomatik tüfek olacak. Bununla birlikte M16 ve AK-47 de otomatik silahlar arasında iki farklı seçenek olarak yer alacak. Pistol olacak ve seyri atış sniper'ımız olacak. Aynı zamanda da mızrak silahı olacak. Bu mızrak yani ok atar gibi düşünebilirsiniz. Bununla birlikte hafif otomatik tüfeklerimiz olacak. Ağır makineli silahımız olacak ve pompalı silahımız olacak. Bunlar hemen hemen GTA 5'te zaten benzer silahlar. Tabii ki yenileri de eklenecektir. Bunlar şu anda sızdırılan ve sızıntı videolarında görülen silahlar. Şimdi de biraz açık dünya etkinliklerine bakalım. Van gönderimi olacak. Ya van nedir? Bir kamyon aslında. Sızdırılan videolarda bir teslimat van etkinliğinin yumurtlama yerinin Port Gellhorn'un bir sanayi bölgesi yakınında olduğunu görüyorduk. Bu bölgedeki garajlardan birinde bölgede güvenlik kameralarının çalıştırıldığına dair bir uyarı posteri vardı. Bu nedenle vanlardan birini soymaya çalışırken fark edilmemek için muhtemelen dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü güvenlik kameralarından fark edilip polisler peşinize düşebilecek. Soygunlar. Bir waffle dükkanının soygun videosu ve Jason'ın bir rehin dükkanına girerek yeteneğini etkinleştirmesi gibi videolar vardı. Bu da bize girilen mekanlardaki etkileşimi daha derin anlatıyor aslında. Hemen hemen her yeri soyabileceğimizi gösteriyor. Ayrıca soygunların daha kapsamlı olacağını ve haritanın daha fazla yerinde mevcut olacağını gösteriyor. Yani soygun yapılabilecek yerler map'te işaretlenecek. Bazıları işaretlenmeyecek, onları sizin bulmanız gerekecek. Muhtemelen soygun yerleri Easter eggs olarak da sunulabilir. GTA 6'nın büyük bir özelliği girilebilir binaların sayısı olacak. Bu oyunun temel oynanışın ana unsurlarından bazıları olan hırsızlık ve soygunla doğrudan bağlantılı olacak. Listelediğim önemli iç mekanların yanı sıra sızdırılan görüntülerde benzin istasyonları, dükkanlar ve restoranlar gibi genel konumlarda çok çeşitli iç mekanlarda etkileşime girilebilecek. Listeye bakıyoruz birazdan, hemen ona geleceğim ama ondan önce yine bir sızıntı videosunu ekrana getirdim. Bu videoda GTA 6'da en az 157 iç mekan olduğu ve daha da arttırılacağı söylenebilir. Sızdırılan mekanlara hep birlikte bakalım. Malibu Kulübü, rehin aldığımız dükkan, striptiz kulübü, süpermarketler, barlar, restoranlar, apartmanlar ve çamaşırhaneler. Bence sızıntı dosyasını çok güzel bir şekilde inceledik. Devamına diğer videoda bakalım. Diğer videoda GTA 6'nın online versiyonuna genişçe değineceğiz. Sızıntı dosyalarını incelemek gerçekten çok zor ve uğraştırıcı. Hem dosyayı kontrol ediyorum hem sızdırılan videolara bakıyorum örtüşüyor mu diye. Çünkü size yanlış bir bilgi aktarmak istemiyorum. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Videoyu kapatmadan önce şöyle de ufak bir hatırlatma yapayım. Önümüzdeki haftada sızıntı dosyasının 3. bölümünü inceleyeceğiz. 3. bölümde biraz daha böyle detaylara ineceğiz. Biraz daha böyle geniş bakacağız GTA 6'ya. Bakalım 3. bölümü yapmadan umarım fragman gelmez. Çünkü fragman incelemesi çok detaylı olacak. En az 1 saatlik bir video olacağını sizlere aktarayım. GTA 6'yı çok istiyordunuz. <laughs> Alın size GTA 6. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.